YAKLAŞIK kırk güzellik salonu işleten Sevim Alan hakkında son dönemde onlarca iddia ve suçlama ortaya atılmıştı. Tüm o iddiaları ilk kez Show Haber ekibinden Uğur Alaaddinoğlu'na anlattı. Gündemi sarsacak açıklamalar yaptı.
İnsan kendini çok alkışlamalı bence.
Kara para akladınız mı? Vergi kaçırdınız mı?
Ben e, hastanelik oldum.
Gürcistan'a gittim.
Kara para aklama, gizemli seyahatler, vergi kaçırma.
Dik durun diyorum.
Cezaevindeki Dilan Polat'ın yakın dostu Sevim Alan hakkındaki tüm iddia ve suçlamaları ilk kez yanıtladı.
Çok farklı bir akış, çok farklı bir satış var. Bu satışların gerçek olduğunu düşünüyorum.
MASAK inceledi mi sizi?
Hayır.
Dilan ve Engin Polat çifti yakınları tutuklandıktan sonra acaba sıra ona ne zaman gelecek diye sorular sorulmuştu. Hakkında onlarca iddia vardı. Sevim Alan ilk kez Show Haber'e iddiaları yanıtladı. İki sene önce gecekonduda yaşayanlar şu an işte altlarında ultra lüks araçlar, helikopterler, şat, şatafatlı bir hayat. Yani kısa sürede bu kadar zenginleşmeyi neye bağlıyorsunuz?
Ben e, bu sektöre girdiğimde de gerçekten ciddi e, mal varlığım vardı. Çalışıyoruz ve yoğun çalışıyoruz. Bir de ben fenomen değilim. Ben bunun Instagram'ın çok izlenmesine bağlıyorum. İnsanların bir yılda kazanamayacağını bir story ile kazanılabiliyor.
Sevim Alan'ın şu anda kırktan fazla güzellik salonu zinciri var. Hakkındaki iddialardan bazıları da kara para aklama ve vergi kaçırmaydı. Peki Sevim Alan kara para aklayıp vergi kaçırdı mı? İşte yanıtı. Kara para akladınız mı? Vergi kaçırdınız mı?
Hayır. Yani benim böyle bir iddia ile ilgili bir ifadem bile olmadı. Ben, ben de incelendim. İncelenmem de gayet normal geçti. Herhangi bir mal varlığıma da el konmadı.
Sizce kara parayı kim akladı?
Onu bilmiyorum.
Kısa sürede zenginleşen insanlar oldu. Sizce gerçekten de onlar kara para aklayıp vergi kaçırdılar mı?
Kara para aklamadılar.
Ne yaptılar?
Yani ben vergi için bir şey söyleyemem.
Peki Dilan Polat tutuklanınca neden Engin Polat'ı suçlamıştı?
Ben e, hastanelik oldum. Gerçek o kadar üzüldüm ki. Bir kadının mücadelesinde bu evreye gelmesi çok üzücüydü.
İlaç içirildiğini söylemiştiniz.
En yakın arkadaşınız tutuklanmış. E, Dilan son bir senedir zaten takipçileri de biliyordu, sürekli sakinleştirici kullanıyordu ve çok ağlıyordu. İlaç kullanmak, hani e, belli bir sancıyı dindirmeye çalışmak aslında daha büyüğüne sebep oldu.
Ve gündemden düşmeyen fenomenlerin Rönesans tablosu.
O masadaki herkes birbirini de sevmiyor bu arada. Herkes birbiriyle de kötü.
O kadar insan ne için bir araya geldi ve e, tesadüf mü? Hepsinin zenginleşmiş olması.
Ben zaten oradaki hiç kimseyi de tanımıyorum bu arada. Ee, sadece Dilan'ı tanıyorum. Ya ben birden zenginleşmesini yine Instagram'a ve fenomenliğe bağlıyorum. Dedim ya, satışları çok iyiydi.